Rousseau, ilk insanın doğada tam olarak özgür ve eşit yaşadığını, doğal yaşamının da toplumun kurulmasıyla son bulduğunu belirtir. Özellikle mülkiyet kavramının ortaya çıkmasının özgürlüğü ve eşitliği ortadan kaldırdığına işaret eder. Özel mülkiyet anlayışının yayılmasının hak kavramında da oluşturduğunu düşünür. Evet, hak kavramını oluşturduğunu düşünen Rousseau, bunu doğal yaşamın sonu olarak görür. İnsanların bir araya gelip zorunlu olarak toplumsal sözleşme yaptığını ve bunun doğrultusunda kendisini yönetecek siyasal bir erki meydana getirdiğini, bu erklerin varlığının başka bir erkin oluşmasını sağladığını, erklerin giderek arttığını ve bu durumun da savaşlara sebep olduğunu düşünür. Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt aranmıştır? İktidar nedir? Devlet nasıl oluşmuştur? Bürokrasi gerekli midir? Sivil toplum nedir? Karizmatik liderin özellikleri nelerdir? Yukarıdaki anlatılan paragrafta ne var? Jean-Jacques Rousseau'nun düşüncesinde İnsan doğal durumdayken toplu hayata geçince araya bir mülkiyet girmiş. Bu mülkiyetin korunması için de insanlar kendi aralarında bir çıkar düşüncesine girmişler, çıkar savaşına girmişler. Bunu önleyebilmek için de kendi aralarında bir sözleşme yaparaktan, evet, toplumsal sözleşme dediğimiz zaman aklımıza gelecek ilk kişi Jean-Jacques Rousseau'dur. Evet, bu sözleşme yaparak ne yapmışlar? Devleti kurmuşlar. İşte erk diyor ya, yani bir güç, siyasal bir güç, otorite. Evet, burada devletin nasıl oluştuğu ile ilgili, nasıl meydana geldiği ile ilgili sorunun cevabıdır. Cevabımız baktığımız zaman B seçeneği. Evet, bürokrasi dediğimiz zaman bürokrasi gerekli midir diyor. Evet, Weber'in tabiriyle evet, demokrasiyle yönetilen devletlerde bürokrasi şarttır. Bürokrasi devletin işlerini yapabilmek için oluşturulan hiyerarşik sisteme deniyor. Ast üst ilişkisinin olmuş olduğu sisteme diyor. Sivil toplum dediğimiz zaman o yönetilen kısmın dışında kalan toplumun o kişilerin hak ve hukukunu koruyabilmek için oluşturdukları sivil toplum kuruluşları var. Gönüllü kuruluşlardır. Karizmatik lider dediğimiz zaman karizmatik lider bir toplumun kurtuluşuna vesile olan, insanlar kaosta, bunalımdayken o toplumu kaostan, bunalımdan çıkaran kişinin ortaya koymuş olduğu düşünceler, onun bünyesinde var olduğunu kabul etmiş olduğumuz fikirlerdir. İşte Atatürk bir karizmatik liderdir diyebiliriz. Cevabımız B seçeneği.